Pick up the mic and then say, pick up the mic and then say, pick up the mic and then say, pick up the mic and pick up the mic and pick up the mic and come here now, girl.
Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Skype denetim kurarken hani nasıl arkadaşlar ses ayarlayacağız falan onu göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bunun sesini kısacaksınız. Bunu da kapatacaksınız. Daha sonra arkadaşlar Camtasia Recorder lazım sizlere. Camtasia Recorder'ı audio'yu böyle biraz indireceksiniz. Daha sonra arkadaşlar Skype mesela arkadaşlar Skype'ten arkadaşınızla konuşacaksınız. Sizin sesiniz ön planda olmayacak. Skype'ten kendi sesinizi kapatabilirsiniz. Kendi sesinizi Skype'ten buradan audio'dakinden kapatın. İlk önce tabi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk önce arkadaşlar şöyle kapatın. Hani bunu kapatırsınız konuşmanız bittikten sonra Skype başlar. Skype başladıktan sonra arkadaşlar ses kaydınızı tamamen kapalı tutarsınız. Skype başlayasıya kadar ses kaydınız yüksekte. Skype başladıktan sonra ses kaydınızı kapatırsınız. Bunun için arkadaşlar da bize gereken program Camtasia Recorder 8'dir. Ekran görüntüsü alabilmemiz için, ekran programı kullanabilmemiz için ve bu dosyaları düzenlememiz için Camtasia Studio 8'e ihtiyacımız var. Camtasia Studio 8'den Import Media yerinden kendi ben intromu yaptığım intromu sürükleyeyim buraya. Nasıl update edersin kısmını da yapalım yani. Şöyle. Onu da arkadaşlar şöyle mesela ayarlayacağız. Boyutunu falan ayarlayalım. Ben ayarlayayım şöyle arkadaşlar. Şöyle ayarladım. Ben böyle beğendim arkadaşlar. Şöyle şuradan aşağıya da birazcık alayım. Şöyle güzel arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar uzatılmıyor, tamam. Import Media'dan şimdi arkadaşlar yapacağım videonun link videoyu da sürükleyeceğim. Daha sonra arkadaşlar biplemek istediğim yerleri falan ipleyeceğim. Nasıl yapacağım? Şurada arkadaşlar callouts var. Oradan arkadaşlar şu çokluğu seçip special yapabiliyorum. İstediğim uzunlukta special yapmam mümkün. Mesela başlattım arkadaşlar. Bu geliyor. Daha sonra tam şey gelirken, takla atarken mesela special yapmak istiyorum. O şekilde ayarlıyorsunuz. Montajda şey bu kadar basit arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu video Furkan Başarı'nın isteğine yapılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.